Paranormalin var olduğunu kendinize nasıl kanıtlayabilirsiniz? Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım bugün iyi ve mutlusunuzdur. Bir kez daha benimle burada olduğunuz için teşekkür ederim. Benim adım Mari. Şüphecilerin ölümden sonra yaşama inananlara ya da en azından bilincin ölümden sonra da devam ettiğine inananlara karşı kullandıkları en güçlü argümanlardan biri, bunun hüsnü kuruntudan, egonun ölümle birlikte kendi yok oluşuyla yüzleşememesinden ve bir gün ya da yarın sona ereceğini bilerek yaşamla yüzleşebilmek ve ölümün kaçınılmazlığına rağmen oldukça mutlu yaşayabilmek için bir başa çıkma mekanizmasından başka bir şey olmadığıdır. İnsanlar ölümü bildikleri halde onu görmezden gelmeyi ve sanki hiç yokmuş gibi yaşamaya devam etmeyi tercih etmekte, hatta bedenin sağlığını ve bütünlüğünü bozan toksik ve yıkıcı bir şekilde yaşayarak ölümü kendilerine daha da yaklaştırmaktadırlar. Her ne kadar her bireyin sorumluluk alması ve neye inanmayı seçeceği konusunda kendi seçimini yapması gerekse de, gerçekler yine de gerçektir ve en hararetli şüphecilerin ve bilim insanlarının söyleyeceklerime karşı çıkmasına rağmen, evet, bilinç ölümden sonra da devam eder ve bir ruhun evrimi ve farkındalık genişlemesi de öyledir. Ancak, ne düşündüğümü ve vardığım sonucu belirttikten sonra, bana neden inanmalısınız? Cevabım, inanmamanız gerektiği yönünde. Buna yalnızca siz karar verebilirsiniz, bu sizin sorumluluğunuzdur. Ancak bu sonuca kendiniz için nasıl ulaşabileceğinizi sizinle paylaşabilirim. Fakat yukarıda da söylediğim gibi, bu size ve yalnızca size bağlı, bu yüzden çalışmalısınız çünkü bu çalışma ve adanmışlık gerektiriyor. Başka türlü mümkün değildir. Sırtınızı bu işe vermelisiniz ve bu zaman alabilir. Her şeyden önce, sadece gözlem modunda olduğunuz bir zihin konumundan başlamalısınız. Bu çok önemlidir, paranormal olayları araştırırken hiçbir şeyi yargılamamalısınız, çünkü yapmanız gereken budur. Bugünlerde işiniz kolay, çünkü bir ton YouTube belgeseli izlemek kendi sonuçlarınızı oluşturmanız için yeterli olabilir. Ancak doğaüstü olayları daha derinlemesine araştırabilmek için kitap okumak çok daha iyidir ve sahaya inip kendi başınıza kanıt aramak daha da iyidir. Ancak burada bir uyarıda bulunmak isterim, çünkü paranormal olaylarla ilgili saha araştırmaları çok tehlikeli olabilir. Sadece yaşayanlarla başınızın derde girebileceğini, özel mülke izinsiz girebileceğinizi ya da jilet gibi keskin dişleri olan bekçi köpekleriyle uğraşmak zorunda kalabileceğinizi kastetmiyorum. Demek istediğim, yalnızca paranormal olaylarla karşılaşma ihtimaliniz açısından tehlikeli olabilir.
Ancak tehlikeli saha araştırmalarının yanı sıra, basit araştırmalarla kendi bilinçli sonuçlarınızı çıkarabilirsiniz. Yukarıda da söylediğim gibi, ne bulacağınıza ilerledikçe karar vermeyin. Sağlıklı bir şüphecilik noktasından başlayın, hatta belki size söylenenleri mantık ve hatta bilim kullanarak açıklayın, ancak gerçekten dürüst ve tarafsız bir şekilde, ne düşündüğünüzü ve neden böyle düşündüğünüzü gözlemleyin, bunun yetiştirilme tarzınızın bir sonucu olduğunu bilin, ister paranormale inanmak ister inanmamaktan yana olun. Paranormal olaylara inanmaktan yanaysanız bile, büyük olasılıkla bunun için uzun bir neden listeniz vardır. Diyelim ki paranormal olayları sayısız YouTube videosu izleyerek araştıracaksınız. Bunun için en iyi yer değil, biliyorum. Ancak çoğu insanın araştırmalarını yapacağı ve yapabileceği modern bir örnek, çünkü dinlerken ellerinizi ve gözlerinizi çoğunlukla başka şeyler yapmak için serbest bırakıyor. Sürekli olarak ürkütücü hikayeler bulacaksınız. İnsanlar vivid hayal güçleriyle basit hikayelerden videolar yapıyor ve ayrıca güçlü bir dini beyin yıkama, nüfus kontrolü niyeti olan sayısız video bulacaksınız. Özellikle bunlara dikkat edin. Ayrıca paranormal olayları çürüten ve açıklayan sayısız bilimsel ve sözde bilimsel videolar da bulacaksınız. Katı bir bilimle ve içlerinde güçlü bir materyalist ve determinist bir tat ile. İzlediğiniz şeylerin yaklaşık yüzde doksan sekizinin ya uydurma hikayeler, ya dini propaganda ya da bilimsel çürütücüler olduğunu göreceksiniz. Ancak ilerledikçe hiçbir şekilde açıklayamayacağınız olayların, verilerin ve nesnelerin küçük bir yüzde ikisini görmeye başlayacaksınız. O zaman mantıksal olarak bunların açıklanamayacağı sonucuna varabilirsiniz çünkü veriler eksiktir. Zira söz konusu olayları çevreleyen resmin tamamını bilmiyorsunuzdur. Tamam, geçerli bir argüman, ancak daha fazla video izlemeye ve paranormal olayları mümkün olduğunca çok araştırmaya devam edin. Unutmayın, bunu yapmak için motivasyona ve kişisel bir nedene ihtiyacınız vardır. Başka hiç kimse bunu sizin için yapamaz. İlerledikçe paranormal olaylarla ilgili izlediğiniz her şeyde bir şablon görmeye başlayacaksınız. Bu şablonu başka nedenlere, insanların birbirleri üzerindeki etkilerine, kolektif bilinç dışının bir parçası olduğunu söyleyebileceğimiz etkilere bağlayabilirsiniz. Ama yakından gözlemlemeye devam ettiğinizde, tüm paranormal olayların belirli ortak kuralları, modeli takip ettiğini görmeye başlayabilirsiniz. O zaman tüm bu paranormal modellerin, neden hiçbir zaman kesin bir kanıt olamayacağına, neden paranormalin var olduğuna dair hiçbir zaman yeterli kanıt olamayacağına dair anlayışınızı şekillendirmek için toplanmaya başladığını fark edeceksiniz. Yine de sözde kanıt olmamasına rağmen, kanıtın orada olduğunu da görmeye başlayacaksınız.
Sabırla araştırmaya devam ettikçe ve paranormal olaylar hakkında daha fazla bilgi sahibi oldukça, gördüklerinizin kafanızda birçok kanıt oluşturmaya başladığını fark etmeye başlayacaksınız. Sadece sizin için ve dünya ve onun nasıl işlediğine dair anlayışınız için geçerli olabilecek kanıtlar. Paranormal olayları araştırmaya ve izlemeye devam ettikçe, varlığının lehine olan kanıtların o kadar büyük olduğunu fark edeceksiniz ki, sadece sizin ve inanç sisteminiz için işe yaramakla kalmayacak, aynı zamanda bazıları bir mahkemede bile geçerli olabilecek sağlam bilimsel kanıtlar haline gelecektir. Ve sonra aşamalı olarak kanıtların neden ve kimler tarafından bastırıldığını anlamaya başlayacaksınız. Konuyu derinlemesine araştırdıktan sonra, birdenbire paranormalin varlığına dair kanıtlar olduğunu ve yaşamın tüm bu alt astral ve astral yönlerinin sayısız nedenden ötürü, ama çoğunlukla nüfus kontrolü için manipüle edildiğini ve gizlendiğini fark edeceksiniz. Ama demek istediğim şu ki, paranormali derinlemesine araştırmaya başladığınızda, giderek o kadar çok kanıt biriktirirsiniz ki, bu kanıtlar sadece sizin için geçerli olsa bile, varlığından şüphe etmek bile gülünç ve hatta aptalca hale gelir. Ancak, bu videonun başında da söylediğim gibi, paranormal olaylarla ilgili bu kişisel araştırma deneyine açık ve tarafsız bir zihinle girmeli, önyargılı fikirlerinizi kapıda bırakmalısınız. Aksi takdirde bu işe yaramayacaktır. Çünkü bu konuda zaten bir fikriniz vardır ve her şeyi size önceden programlanmış olanlarla açıklamaya çalışacaksınız. Bu açıklama, her şeyi Tanrı'nın yaptığı ve onun gizemli yollarla çalıştığı, her şeyi açıklamak için güzel ve uygun ifadelerin olduğu dini nitelikte bir açıklama şeklinde de olabilir. Ya da her şeyin bir nedeni olduğu ve eğer yoksa, o zaman eksik veri olduğu, ancak bunun mantıklı bir açıklaması olması gerektiği, olması gerektiğinin de uygun bir, her şeyi açıklayan, bilimsel araç olduğu tamamen bilimsel bir yaklaşımla. Bu da beni, genellikle on dördüncü yüzyılda yaşamış rahip William Occam'a atfedilen bir ilke olan, kötü şöhretli ve aşırı kullanılan Occam'ın usturasına getiriyor. Bu ilkeye göre, aynı olguyu açıklamak için birbiriyle rekabet eden iki fikir varsa, daha basit olanı tercih etmelisiniz. Bundan genellikle basitliğin gücü olarak bahsedilir. En yaygın ifade şu şekildedir: her şey eşit olduğunda, en basit çözüm doğru çözüm olmaya meyillidir. Bunun günlük basit olayların çoğu için geçerli olduğunu inkar etmeyecek olsam da, daha karmaşık konulara girdikçe geçerliliği azalmaya başlar. Ve tüm paranormal olaylara karşı bir argüman olarak kullanıldığında ortaya çıkan sorun da budur. Her şeyin eşit olup olmadığına kim karar veriyor ve en basit çözümün hangisi ve hangi parametrelerle olduğuna kim karar veriyor, diye soruyorum. Occam'ın usturasının geçerli olabilmesi için, söz konusu olayın ve onu çevreleyen her koşulun yeterince iyi anlaşılmış olması gerekir.
Eğer böyle değilse, Occam'ın usturasını kullanan kişi olup bitenler hakkında yeterli bilgiye sahip olduğunu varsayıyor demektir. Varsayım ise tüm hataların anasıdır. Bu özellikle paranormal olaylar için geçerlidir çünkü bu konu tam olarak bilinmeyenlerle tanımlanır. Paranormal olaylarla uğraşırken her şey eşit değildir ve basit de değildir. Aksine her zaman farklı anlayış ve farkındalık seviyelerinde, farklı varoluş düzlemlerinde veya alemlerde meydana gelirler ve temelde her birinin kendi kuralları vardır. Ancak paranormal olayları derinlemesine araştırdıktan sonra, Occam'ın usturasının burada da uygulanabileceği veya kullanılabileceği gibi mantıklı bir sonuca bile varabilirsiniz. Fakat yeni parametreleriniz ve anlayışınızla, bir olayı bir hayaletin neden olduğu şeklinde açıklamanın aslında en basit çözüm olabileceği sonucuna varabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi, herkesi dinleyin ve kimseyi körü körüne takip etmeyin. Herkesi dinlemek ve elinize geçen her kitabı okumak sadece sizin lehinize çalışabilir çünkü kaçınılmaz olarak zihninizi ve bilincinizi genişletecektir. Bu ifadeyle ilgili tek sorun, her günün sadece yirmi dört saat olmasıdır. Dolayısıyla zamanınızı ve ilginizi kimin hak edip kimin hak etmediğini ayırt etmeyi de öğrenmelisiniz. Bu, herkesi dinlemek ve okumayı tercih etmenize rağmen, değerli zamanınıza öncelik vermeyi öğrenmeniz gerektiği anlamına gelir. Paranormal olayların neden var olduğu ya da olmadığı konusunda kendinizi ikna etmeniz mümkündür, ancak bu size bağlıdır. Bu öğrenme egzersizini doğru ve tarafsız bir şekilde, gözlemci ve objektif bir zihinle yaparsanız, paranormalin var olduğu sonucuna varacağınıza ve bunu tamamen kabul etmekten başka bir sonuç olamayacağına eminim. Bazı insanlar için, ben de dahil olmak üzere, neredeyse her gün paranormal olaylar yaşadığımız için bu konuda hiçbir şüphe yoktur. Bunlar hayatımızın ve kim olduğumuzun bir parçası haline geliyor ve bunu tamamen kabul ediyoruz. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım ve bir dahaki sefere sizi burada görmeyi umuyorum. Nazik bağışlarınız için hepinize teşekkür ederim, bana çok yardımcı oluyorlar. Benim için oyunun kurallarını değiştiriyorlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın ve yarından sonraki gün İngilizce olarak görüşmek üzere. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.